Bir şey söyle, onlara bir şey söyle. Acayip seviyorlar seni. Vallahi bir şey söyle yani.
Ne diyebilirim ki zaten 7 seneden beri profesyonel olarak şarkı söylüyorum. 7 senedir hayatımın en güzel günlerini yaşıyorum. O yüzden daha böyle söyleyecek şey bulamıyorum.
Sana da yakışır abi. Harika bir adamdır çünkü.
Çok teşekkür ederim.
Bir Avrupa turnesi yaptık iki kere. İnşallah yenisini de yaparız Avrupa'da.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ederim.
Ya var mı yeni proje herhangi bir şey var mı anlatacağım bir şey? Bir albüm, bir şey.
Valla bizde zaten şarkıları yapmak hiç bitmiyor.
Çocuklar, evet.
Şarkıları yapmak hiç bitmiyor zaten. Devamlı üretim halindeyiz. İyi olduğunu düşündüğümüz bir bütünlük olduğu zaman çıkaracağız albümü.
Var mı yani yakın zamanda bir başka bir konser, büyük bir hareket açıldı herhalde işler de onun için söylüyorum. <laughs>
İşler evet.
Hadi hayırlısı olsun.
<laughs>
Maşallah. <laughs>
Maşallah. Biraz şu anda yani büyük konserler yaza kadar yok. Yazın başlayacak onlar Mayıs, Nisan ayından itibaren. Bu sene Solo Türk'le beraber çok güzel bir proje yapıyoruz. Geçen yıl ilk defa 17 Mayıs'ta Beşiktaş'ta yapmıştık. Solo Türk'le beraber Solo Türk uçmuştu. Ben de arkasında konser vermiştim.
Ha, güzel.
Bu sene onu bütün Türkiye'de yapacağız inşallah. Onu bekliyoruz heyecanla.
Seyircilerimizden gelen son sorularda devam ediyorum. Gürkan Uygun'a selam olsun demiş. Abi bir röportajında Kurtlar Vadisi'nden ayrılma sebebini, Memati karakterini günlük hayatta çok kullanır oldum demene bağlamıştın. Daha sonra Muhteşem Yüzyıl'da Mimar Sinan'ı canlandırıp sonra Kaçak dizisinde Serhat rolü aldın. Ne oldu abi, Memati'den ayrıldığında eline ne geçti demiş.
<laughs>
Celil İnce.
Bir kere her şeyden önce o niyetle hani ayrılmadım. Yani hani başka roller oynamak istiyordum. O da çok mümkün değildi. Gerçekten 10 sene boyunca o rolü canlandırdım. Memati'yi canlandırdım. Yeni bir şeyler yapmak istedim. O arada imkanım yoktu. 5 senedir de bayağı bir şeyler yaptım aslında.
Ama kaldı yani. Bugün hala buradaki seyirci bir Memati durumu yaşıyor yani.
Elbette. Evet. Yani onun silinmesinin bir mümkünatı olduğunu düşünmüyorum ben.
Silinsin istiyor musun?
Yok, hayır, öyle bir derdim yok. Yani hani bu başıma gelmiş bir kere iyi şeylerden bir tanesi yani. Yani bundan kurtulmak sonuçta beni bir noktadan alıp bir yere getiren bir roldü.
Aslında bir kırılma noktası yani, bir köşe başı işi oluyor.
Tabii ki yani kariyerimin en önemli noktasıydı. Dolayısıyla hani ondan kurtulmuş olmak zaten istemiyorum. Sadece farklı roller oynamak istedim. O zaman bu çok mümkün olmuyordu. Yani o duygularımı törpülemek için artık bırakmam gerektiğini düşündüm, o kadar. Tadında bırakayım.
Peki Emre Karaman sormuş. Tolgahan Sayışman da bizim gibi içlik giyiyor mu demişler.
<laughs>
Hocam giyiyorsan söyle yani, bunda bir şey yok.
Abi Sete gelse görse kaç içlik giyiyorum hem de.
Sette.
Tabii abi dış sahnelerde, çekimlerde çok soğuk oluyor dışarısı ve saatlerce dışarıda kalıyoruz sabaha kadar.
Yani o bizim dizide izlediğimiz o yakışıklı, o kıza evlenme teklif eden aşkla İçeride.
Tabii paçalı don içinde. <laughs> Seni seviyorum alt taraf paçalı don.
Çorabın içine.
Tabii aynen.
Mükemmel hareket. Senin o karizmayı ben bir kere daha bitireyim o zaman madem öyle. Elimizde bir VTR'miz daha var.
<laughs> Yeter ya.
Sesini acaba senin sesin olmasaydı, Memati'nin sesi de Memati'nin sesi olmasaydı.
Vay.
Biz buradan kanaldan seslendirdik o sesleri, onları. Bir izleyelim, sesleriniz değişseydi nasıl olurdu?
Yardım edin, kimse yok mu?
Yardım edin! Gökteki kuşlar, denizdeki balıklar, ormandaki hayvanlar, şu kıza yardım edin be!
Allah kahretsin ya, kimse yok mu?
Ya ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun? Burada otobüsten, kamyondan başka bir şey geçmez. Neye bağırıyorsun? Kime bağırıyorsun?
Benim adım Yiğit. Ben sana bu kadar aşıkken sen bende mantık arar mısın? Ha? Ararsan bulur musun?
Yani bırakmıyorsun beni.
Öfken aynı öfke. İnadın aynı inat. Aşkın hala aynı aşk. Seni bırakmam.
Memati, niye gerginsin?
Gergin değilim. Haber bekliyorum.
Ben de bir şey söyleyecektim. Sonra söylerim.
Ne söyleyeceksen söyle.
Çocuğun cinsiyetini merak etmiyor musun?
Etmiyorum. Sen de etme. Ne yap et, erkek doğur.
Ne yani? Kız olsa?
Şansını zorlama. Çocuğumun anasısın. Ama yok, illa zorlayacaksan unutma. Henüz çocuğumun annesi değilsin.
Açsan birlikte yiyelim.
Ne zamandır teyze? Hı? Ne zamandır biliyordu?
Şaka yapıyorsun. Ben de sizinle birlikte öğrendim, unuttun mu?
Evlendiğimizi değil, bizi, birbirimizi, birbirimizi nasıl sevdiğimizi. Ne zamandır teyze, ne zamandır kandırıyorsunuz beni?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.